Selamlar arkadaşlar. <clears throat> Merhaba. Vallahi video çekemiyordum bir süredir. Ee, bir tane arkadaş yazmış abi Uber videolarına devam et diye. Ben de şimdi video çek, çekmeye başladım tekrardan. Ya devam edecektim aslında yani. Devam etmeye gibi bir şeyim yok da. Ben de Paris'te. Ee, devam edecektim de problem şuydu. Uber hesabımda bir sorun vardı. Uber yapamıyordum. Sadece doksan dokuz yapıyordum. Onu da yani bayağı bütün gün onunla uğraşıyorduk. Yoruluyorduk arkadaşlar sonuç olarak. Öyle olunca video vakit çok ayıramıyordum. Ama sorun yok. Bundan sonra Allah'ın izniyle videoyu da çekeceğim. Sağa geçelim. Şu an bir yolcu var, onu almaya gidiyorum. Şu, tam öğle saatlere girdik arkadaşlar. Şu an saat on sıfır dört sabah. Bu saatlerde çok yolcu olmuyor. Sabah herkes işine gitti artık. Ufak tefek oluyor. Bir de aksi gibi bugün pazartesi, normalde çok trafik olmaz diye düşünüyorum ama trafik var. Şimdi yedi kilometreyi yarım saatte gideceğiz. Yani boş duracağımıza yolculuğu kabul ettim. Şimdi arkadaşlar eskiden ben video çekiyordum. Günde yüz dolar kazanıyoruz Uber'de, yüz elli dolar kazanıyoruz. Şimdi iyice çıtayı yükselttim artık. Artık daha fazla kazanıyoruz. Ee, size kanıtlarıyla beraber açacağım zaten. Geçen sadece doksan dokuz hesabımda on bir gün içerisinde altı bin liraya yakın para yapmışım arkadaşlar. Yani, e, yaklaşık elli bin T L yapıyor on günde. Türk parasına vurursanız. Dolara vurursanız onu ayrıca bir hesaplayayım ben. bin dolar olsa beş. Aynen. bin, bin iki yüz dolar yapar. Tam on bir günde bin iki yüz dolar kazanmışım. Ee, ama şöyle bir şey var. Hani ben kimseye demiyorum. Bakın sekiz saatte on saatte bu para kazanılıyor. Yani ben çok çalışıyorum. Araba sürmekte bir şey yok benim için. Hani ben yirmi dört saat bile sürerim arkadaşlar. Uyanım çıkayım evden. yirmi dört saat bile araba kullanırım. Problem yok benim için. Ee, yorulmuyorum yani araba sürerken. Sadece gözlerimde ufak bir problem var. Uzağı görmekte zorlanıyorum geceleri. Gündüz sıkıntı yok da. Gece oluyor sadece. Yani uzağı görüyorum da bulanık görüyorum. Öyle olunca e, yarın doktora gideceğiz Eren'le. Bakalım. Bir lens alacağım. Sonra geceleri daha rahat bir şekilde Uber, Uber yapacağım artık. Işık da yeşilleniyormuş bu arada. Boş boşuna bekledik. Durum o şekilde arkadaşlar. Şimdi bir yolcu alacağım. Gelmek üzereyiz hatta.
Başka. Bir de bu arada doksan dokuzda yeni bir şey çıktı. doksan dokuz uygulaması Noventa Novi, Novi Novi. Elektrik Pro, Elektrik Pro. Artık Elektrik Pro yapacağız. Sadece doksan dokuz Elektrik Pro'yu açtım. Çünkü çok güzel para veriyor. Kilometre başı beş real, on real vesaire vesaire. Bu yüzden artık sadece Elektrik Pro yapacağım doksan dokuzda. Uber'de de normal Comfort X devam. Şuradan alacağız. Hoppa. Brezilyalılar Uber'i görmeden kapıdan çıkmıyor arkadaşlar. Uber illa gelecek kapıya kadar. Yolcuyu bıraktım. Baya arkadaş adama bak ya. Ulan var ya, bazı insanlar iki dakika sabrı yok. Ya gireyim hemen böyle sinyal veriyorum, adam ona rağmen üstüme böyle basıyor abi. Basıyor. Allah ne verdiyse basıyor. Evet şu an saat on kırk bir. Merkezde yolcuyu da bıraktık. Şu an ikisi de durdu uygulamaların. Çünkü burada artık herkes gideceği yere gitti. Sabah oldu. Ee, işine gittiler. Okuluna giden okuluna gitti. Bugün pazartesi. Pazartesi sendromu merkezde. Pro çok artıyor. Şu an Elektrik Pro kampanyası başladı. Saat hatta dur ha, bir tane gelmiş. Hadi. Ah be, başka birine kaptırdık. Saat on ikide başlayacak Elektrik Pro. Saat altıya kadar yüzde yüzünü verecek arkadaşlar. Hani komisyon almayacak uygulama. Mesela diyelim hani normalde Elektrik Pro kaç para? Geçen bakın götürdüm. sekiz yüz metre götürdüm. on yedi real. sekiz yüz metre on yedi real, iki dakika sürmüş toplam. Yani işte trafik lambası bir tane. iki dakikada on yedi real çok güzel para. Şimdi Uber'de bazen geliyor mesela on dakikada on real veriyor. yirmi dakikada on yedi real zor alırsın bazen. Ama trafik saatlerinden bahsetmiyorum tabi. Şimdi o tarafa gideceğim. Orada Elektrik Pro çok artıyor gerçekten. Hatta geçenlerde ee, bir gün öğlen orada vakit geçirdim. Arka arkaya bir on tane Elektrik Pro attım arkadaşlar. Yani o da bayağı faydası oldu bana. Hafta içi bir gündü. Hafta sonu gibi para yaptım yani o gün. Şimdi o tarafa doğru gideceğim. Şöyle konuma yazalım. Evet canlar, şu an gidiyoruz. Brezilya'da havalar yeni yeni ısınmaya başladı. Daha hala Eren'le Metin abinin söylediğine göre daha bir ay, bir buçuk ay vakti daha var iyice ısınmasına. Onun haricinde bir çeri, çeri vardı bundan önce. Onun bir videosunu çekmiştik. Yani çok amatörce oldu. Benim konuşmam zaten arkadaşlar Konyalı. Tam Konyalı konuşması. <laughs> Abi Konyalı mısın yazanlar olmuş. Konyalıyım kardeş. Konyalı değilim aslında da Konya'da büyüdük yani. Konya'da büyüdüğümüz için Konyalı gibi konuşuyoruz. Maalesef. Pardon.
Konya'da büyüdüğümüz için Konyalı gibi konuşmamız normal. İşte o araba videosunu çekmiştik. Tamamen amatörce yani, benim arabayla hiç alakam yok. Şöyle alakam yok. Hani ben daha önce hiç araba tanıtma videosu çekmedim. Hatta ilk videom oydu yani. Böyle ilk videom favela. Favela gece partisi falan filan. Onlar böyle sallama bir videoydu. Sonra araba videosu çektik işte. Tabii Eren ilk başta çekti. Ben onu e, ben onun kameramanlığını yaptım. Sonrasında tabii o ne anlattıysa baktım ondan bir şeyler aldım. Hadi dedim hani ilk video atalım, hani çok önemli olmaz. Ama zaten neyse onu söyledik. Aynılarını söyledim yani. Sonradan bazı şeyleri yanlış söylediğimi fark ettim zaten de. <laughs> Yine de sorun yok. Şimdi bu arabanın da bir tanıtım videosunu çekeriz yakında Eren'le beraber. Zaten biz bu arabada Eren'le beraber çalışıyoruz arkadaşlar. Bilmeyen varsa. Metin abi sağ olsun. Hani ben dedi size bir araba alırım dedi. Siz onunla şey yaparsınız dedi. Çalışırsınız dedi. Bir gidelim tamam bir bakalım. Şu an zaten güzel gidiyorum yani. Normalde saati ben elli, elliye sabitlemiştim. Saat elli real yapıyorum. Ondan sonra şu an saatim altmış real oldu. Şu an iyi gidiyoruz. Şöyle biraz yolu çekeyim dedim. Hiç yolu çekmiyorum millet gibi. Bir de ben çekeyim. Ben bilmiyorum Portekizce. Öğreniyorum. Aprendi Portekiz. Şimdi gidiyoruz. Uber'imiz de yüz otuz yedi real. doksan dokuzumuz da yüz beş real. Uber yüz kırk say, doksan dokuzu yüz beş, yüz beş say. Şu anda güzel. Bir de Brezilya'da şöyle bir şey var. Hani bu Türkiye'de yok. Bizim Konya'da yoktu yani. İstanbul'da var mı bilmiyorum ama bakın şu yolda şöyle parmağımla göster. Aha, motoru gördünüz mü? Motorun gittiği şeritler her zaman böyle, her yolda yok da çoğu yolda yüzde yetmişinde diyeyim. Ee, motorun şeridi var böyle arabaların arasında. Şerit değiştirmen çok sıkıntı yani. Bak şu an ben geçeceğim, geçemiyorum. Arkadaki adam da yol vermiyor. Anlayışsız. Bak ben sinyal verince motorcu da korna çala çala geliyor. Bak niye yani? Böyle gidiyorlar abi. Tayland'a gidenler biliyor. Tayland'da da böyleymiş. Geçen bir abiyle konuştum, o da dedi ki Tayland'da da böyle. Çok motorcu var. Hani bizim Konya'da da, aman Konya'da diyorum, Antalya'ya gittim ben. Antalya'da mesela çok motorcu vardı ama böyle ben arabaların arasından geçip gidenleri görmedim hiç. Hep sağdan soldan kaçıyorlar adamlar. Şerit yok, bir şey yok hani. Burada da sıkıntı şu hani motorcu arkadan hıp hızlı geliyorlar, bakın gördüğünüz gibi geçiyorlar. Hani adam sinyal vermeden sağa sola geçtiği zaman sorun oluyor arkadaşlar. Hani kadere bakmak lazım ama onun haricinde hmm, bu şekilde buralarda buralarda hız limiti genelde elli altmış arasında. Sokak aralarında kırk, bazı yerlerde otuz. Tamam, bir tane konfort. Tamam, benim o.
Oğlum abi. Şeyi kapattım. UberX'i kapattım. Sadece Comfort Black artı Electro Pro atıyorum. Şu an çünkü X gereksiz yere X geliyor. İptal ettiğin zaman ama kabul etmediğin zaman şeyi düşürüyor. Kabul etme oranını düşürüyor. İşte ise şimdi biraz oranımız yükselir. Bir de Electro Pro açık. Şu an gidiyorum Comfort yolcusu almaya. Aslında şimdi var ya, kafamdaki şey ne biliyor musun? Şöyle gırgır şamarta olan muhabbetleri çekeceğim. Hani öyle yolcular bindiği zaman, mesela dün akşam binmişti aslında, çekseydim olurdu yani. Hani böyle bindiler adamlar, böyle muhabbet ettik falan filan. Hani bayağı bir güldük. Yine öyle bir e, öyle baktım sarhoş marhoş hani biniyorlar böyle. Muhabbet ediyoruz. Onlara hemen söylerim işte bir e, video çekelim falan diye. Hani maksat komiklik, komik içerik olsun, anladınız mı? Onlar Türkler hakkında ne diyorlar görün yani. Hani Türklere kimse burada şey yapmıyor. Kötü bir e, yorumları yok. Herkesin yorumları bayağı iyi. Herkes Türkleri seviyor. Sanırım aha burada. Evet, yolcu almaya geldik. Ben şimdi yine şey yapacağım arkadaşlar. Allah, kahveyi de klimanın altına koymuşuz ya. İnşallah soğumamıştır. Soğumuş. Soğumuş mu lan? Evet. Soğuk kahve olmuş. Ama güzel içilir. Evet. Az önce bir tane Comfort attım. Burada çok iş, e, iş yerleri burada değil aslında. İş yerlerine doğru gideceğim şimdi. Müziği kısayım da telif yemeyelim. Zaten izleyenimiz yok. dört yüz beş yüz tane izleyenimiz var. dört yüz beş yüz izleniyor yani. Bir araba videosu iki bin izlenmiş ya. Hayret ettim. Yine sağ olsunlar yani, adamlar yorum falan atmışlar. Tanımadığım insanlar. Sabah mesela iki, bir tane yolcu aldım, almaz olsaydım. Sabah ilk yolcum. Gece içmişler abi. Sabah olmuş zaten, benim sabah altıda başladım. Hani mekanlar kapanmış. Eve gidecekler. Değişik değişik konuşuyorlar, dengesiz dengesiz. Zaten evlerin olduğu yere bir gittim. Daracık sokak, araba çok büyük girmiş abi. Bir keresinde de hani böyle gitmiştim, dar bir sokağa girdim. Hani gerçekten çok zorlandım yani çıkarken. Akla karayı seçtim çıkana kadar. Uber'de de promosyon var. yüz yolculuk yap diyor. Fazladan yüz yetmiş lira vereceğim diyor. on üç yapmışım ben de. Ya bu alınır işte.
Aynen. Ee, dört yüz metre sonra alacağım, dört yüz metre sonra bırakacağım. yedi real. Toplam gidecek dakika altı dakika. Dakikası bir real yirmi kuruşa falan geliyor. Zaten yolumun üstü bir de arkadaşlar, hani böyle bir şey var. Bu yüzden hani denk gelenlere ala ala gideceğim. Akşam olmadan oraya varırsak, akşam orada Elektrik Pro atma ihtimali çok yüksek. Çünkü diyorum hani bir gün orada denedim. O gün mesela on tane Elektrik Pro attım arka arkaya. Şu anda bu kampanyayla beraber o Elektrik Pro'ları atarsam çok güzel para verir ya. Brezilya'da bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Hani Türkiye'de hani biz çıkıp yürüyerek gidiyoruz mesela hani gündüz. Ya burada da var gidenler. Uber çağırıyorlar doksan dokuz lira. Yani adam diyor ki on lira veririm bir kilometre şey yaparım. Ama harbiden akşamları mesela spordan çıkanlar vesaire hani böyle Uber çağırıyorlar. Gidiyorum. Sokağa bir bakıyorum, sokak o kadar ıssız ki. Hani harbiden ee, Uber lazım yani, ihtiyaç. Gerçekten gerek var yani. Evet, buradan dönüyoruz. Arabada internet var arkadaşlar, kendi interneti ama sadece kendi ta- arabanın tabletine e, tabletinde kullanılıyor. Paylaşım yapılmıyor. Sınırsız internet var. Spotify vesaire hepsi gözüküyor. Ayrıyeten telefondan, uygulamadan arabayı takip edebiliyorsun. Her şeyi ayarlayabiliyorsun. Aynı Tesla'daki gibi. Arabanın çok güzel özellikleri var. Bunlar ayrı bir video çekeceğiz zaten Eren'le. Ee, müsait bir gün, böyle işin az olduğu bir gün. Şöyle bir iki saatimizi ayırıp çekeriz. Şuradan çıkalım ya. Ara bir sokağa gireyim. Hani bak şu an açık mesela. Pro'yu da ha, öncelikli. Öncelikli alım için artı yüz kırk diyor. Nereye A B N? Hmm. Geç. Şu anda mesela ben Uber'de iki yüz on yedi, doksan dokuzda yüz on sekiz, saat bir buçuk, yedi buçuk, sekiz buçuk, dokuz buçuk, on buçuk, on buçuk, on iki buçuk, bir buçuk, bir saatin düş. Bir saatten fazla durdum ama bir saat düşeceğim. altı saat yapar. altı saatte üç yüz, tamam, hedef, hedeften fazlayız şu an. Normalde saatlik elli, elli demiştik. Ee, şu an saatlik altmışa falan denk gelmiş ortalama, aynen. Hemen hemen elli beş altmışa denk gelmiş. Ee, ama tabii ki de daha adam akıllı Elektrik Pro hiç atmadım. Ha, Elektrik Pro geldi vallahi. Ah be, kaptırdık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir kilometre yirmi real.
Dün <clears throat> çektiğim video bayağı uzun olmuş. O yüzden kalanını e, atmayacağım. Şey yaptım. Hani yarı yarıya kadar editledim, yarısını artık e, bıraktım. Dün e, kaç yaptığımı da ekleyeceğim şimdi. Dün altı yüz altı yüz real yaptım aynen. altı yüz on muydu neydi herhalde, yanlış hatırlamıyorum, tip boxlarla beraber altı yüz on realdi. Yine de güzel, dün erken bıraktım zaten. Uzun bir yolculuk aldım akşamüstü, oraya gittim geldim. Ee, çok vakit kaybettim. Arabayı şarj etmem gerekti. Şarjım yüzün altına düşmüştü. Şarj ettikten sonra da Eren'le görüştük. Eren, Eren boştaydı. Ee, arabayı eve götürdüm Eren çıkması için. Bu şekilde videoyu da bıraktım mecburen. Şimdi son bu kısmı da yükleyeceğim. Ondan sonra YouTube'a yükleyeceğim. Artık gündelik video atacağım için onar dakikalık videolar yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle dört yüz iki real Uber'de var. Çok pardon. Şöyle yüz altmış iki realde doksan dokuzumuz da var. beş yüz altmış yapar. Artık elli realde tip var. altı yüz on real. Yaklaşık yani yüz. Ee, arkadaşlar son olarak videomu izlemekten keyif aldıysanız, alıyorsanız, ee, abone olmayı ve yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmayın. Biliyorsunuz kanalım yeni. Daha yüz, yüz beş tane takipçim var. Daha iyi olacağını düşünüyorum. Hani kimseyi küçümsemiyorum. Sonuçta kimse de anasının karnında YouTuber olarak çıkmaz zaten. Hani benim ayrıyeten bir YouTube hesabım daha var. Orada ben çocuk videoları paylaşıyorum. Çocuklar için eğitici videolar. İlerleyen zamanda onun linkini de atacağım zaten. Ee, abone olursanız çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkür